Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İş Bankası'nda bankamatik kartı nasıl başvurulur onu size göstereceğim. Öncelikle İş Bankası'nın ana ekranına geliyoruz. Ondan sonra ortadaki 3 tane çizgiye tıklıyoruz. Ortadaki tuşa. Buradan başvurular kısmı diyoruz. Buradan kartlar diyoruz. Buradan bankamatik kartını seçiyoruz. Burada video durduracağım çünkü adreslerim yazıyor. Evet arkadaşlar, size ne istediğini de söyleyeyim. Ev adresimi, iş adresimi diye seçenek çıkıyor. Oradan artık hangisinde müsaitseniz onu seçmelisiniz. Ondan sonra kartınızın yurt içinde mi açık olsun, yurt dışında mı? İki tane kutucuk var. Kartım yurt içinde açık olsun, yurt dışında açık olsun. Ben ikisini de seçtim. Hem yurt içinde hem yurt dışında açık olsun diye. Orada hesabınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra onay diyorsunuz. Oluyor. Şimdi ben Maximum mobilden de göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Visa bankamatik kartı basılmış. Yani direkt basıldı zaten. Böylece kolayca yapabilirsiniz. Burada da ben Maximum Gaming kartlar almıştım. Yani bu kadar kolay arkadaşlar bankamatik kartı başvurusu. Ama bankamatik kartı şu an Visa olarak basılıyor. Mastercard da basılabilir. Bu İş Bankası'nın bazen değişiyor kart basımı ile ilgili. Yani umarım seçenekler gelir, mesela Visa Mastercard diye seçenek gelir. Yani öyle daha güzel olur. Aslında Visa da güzel ama yani seçenek gelirse daha güzel olur. Ya da işte kartın dik tasarımı falan özellikler gelirse daha güzel olur seçenek olarak. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere.